Merhaba, Semra ile Küçük Mutluluklar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Size şimdi dün pazardan iki kilo kapya kırmızı biber aldım. Onların temizlenmesini, doğranmasını ve salça nasıl yapılır onu anlatacağım. Geçenlerde, geçen ayda sanırım bir video paylaşmıştım. altı tane biberden doma, şey, biber salçası yapmıştım. Çok lezzetli oldu. Kuru fasulye yemeklerine falan koydum. Tabii pazarda da on dört lira olunca iki kilo alabildim. Şimdi aldığım biberler çok düzgün görünüyordu böyle. Maalesef içinde bir gece durunca böyle kararmalar oldu. Ben onları şimdi temizleyeceğim. Önce birkaç biber keseyim istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi çok olgunlaşmış bir biber. İçinde çekirdekleri kararmaya başlamış. Ziyan etmeden böyle kenarlardan temizliyorum. Bu kararmış olan yerlerinde, kötü olan yerlerini atacağım. Dışında yok ama dışa vurmaya başlamış kararmalar. Şimdilik ben bunları temizleyeyim. Aşama aşama anlatacağım sizlere video olarak. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Şimdi biberleri temizledim. Çekirdeklerinden ayırdım. Gördüğünüz gibi çekirdekleri böyle bir kabın içine aldım. Bunları eksem de pek biber vermiyor. Çöpe atacağım onları. Şimdi ben bunları keseceğim. Çünkü haşlama yapacağım. Haşlama yaptığım zaman kabuklarını soymayacağım. El blenderıyla kabuklarını çekeceğim. Yapmıştım onu da, çok lezzetli oluyor. Kabuklarını mecbur soyamıyorum haşlamalarda. Şimdi ayıkladığım, temizlediğim biberleri geçen sefer yaptığım gibi dilimliyorum. Haşladığım zaman kabuklarını ben soyamayacağım. Çünkü çok iyi yıkadım. Süngerle, bulaşık süngerimle yıkadım. Temiz, yani normalde kullanmadığım bulaşık süngerimle yıkadım. Biraz sirkeli suda beklettim. Sanırım o yüzden biraz içinde kararma da yapmış. Ama hiç sorun değil. Ben şimdi biberleri doğruyorum.
Tencereye aktaracağım. Çok az bir suyla haşlayacağım. Kabukları soyulmayacak. Bu biber de çok ince sanırım. Kabuğu da soyulacak gibi değil. Çünkü fazla etli değil. Artık ne kadar çıkarsa. Ben o biberleri doğradım. üç litrelik tencerem ufak geldi. beş litrelik tencereme aktarıyorum. Çünkü haşlanması için bir pay kalması gerekiyor. Şimdi içine bir bardak kadar su koyacağım. Şunun içinden de çekirdeklerini ayırmalıyım. Evet, gördüğünüz gibi. Çok fazla su koymayacağım. Ben çeşmeden alacağım. Şöyle bardakla bir bardak kadar döküp kendi buharını ocakta pişireceğim. Kaynadı, pişti. Fazla kaynatmayacağım. Diri kalmasını sağlayacağım. Gördüğünüz gibi biraz suyu çıkmış. Şimdi ben bunu süzeceğim. Süzdükten sonra el blenderını da aynı tencerede çekeceğim. Evet, biberlerimi süzdüm. Tabii süzdürme işlemini yaparken videoyu durdurdum. Gördüğünüz gibi tencerenin yarısına inmiş. Evet, el blenderını aldım. Böyle parçaladığınız zaman kabuk kalmıyor. Çünkü kabuklar da soyuluyor zaten. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu iyice parçaladım. Ocağa alacağım tekrardan. Tabii biberlerimizi ziyan etmiyoruz. Çeşmeye durulamaya. Kusura bakmayın, kolum çarptı. Kamera titremiş olabilir. Evet, böyle hazır. Şimdi ocağın altını yakıyorum. Evet arkadaşlar, ocağımızın altını yaktık. Biber salçamız iyice koyulaşana kadar pişiriyorum. Açık.
Evet. Aynı sıcaklıkta kaynamaya devam ediyor. Evet, biberimiz tencerede çok güzel pişti. Suyunu sal çekti. Şimdi tepsiye boşaltıyorum. Tepside hazır güneşimiz var. Yağmurlar başlamadı. Şu an dışarıda lodos esiyor. Tepside ara ara güneşte, akşamları da içeride olmak üzere karıştırarak içindeki fazla suyu kurutacağım. Ağustos sıcakları yok ama şu an dışarısı çok sıcak. Sanırım kışın son demleri. Evet arkadaşlar. İnşallah taşırmadan balkona götürürüm. Şöyle ziyan etmeyelim. Fazlaları alalım. Şu an bir tepsi çıktı. Çok iyi. Altı biberden bir salata tabağı, küçük salata tabağı, kayık tabağı kadar salçam çıkmıştı. Sanırım bu kadarı bize yeter. Marketlerde satılan salçaların içinde çoğunlukla hep nişasta vardır. Bu da bir kaşık dahi koysanız yemeğinizi nişasta koyulaştırıyor ve sadece boya, E M, E yüzler, kimyasallar, aroma verici zehirli maddeler var. Ben elime geçtikçe biber uygun bulursam böyle on dört liraydı bu. Normali on dokuz yirmi lira. En iyisini de yirmi beş otuz liraya satıyorlardı. Ben salça yapacağım için biraz ezik, kararmışlardan aldım. Hiç sorun değil. Bana yeterince orta boy bir fırın tepsisi kadar salça çıkardı. Bu suları da güneşte kurutacağım ben. Dışarıda şimdi biraz lodosu olduğu için yağmur getirecekmiş. Her an yağmur da yağabilir. Güneş de var. Ben bunu güneş alan bir odamıza alacağım. Camlar açılmıyor çünkü. Dışarısının tozunun da yapışmasını istemiyorum. Sağlıklı olmasını istiyorum. İçerideki hava sıcaklığı sirkülasyonu da bunu kurutabiliyor. Çünkü ben erik pestillerimi o yağmurda falan dışarı çıkaramadığımda evin içine alıp kurutmuştum. Öyle de kuruyor. Şimdilik bu kadar. Afiyet olsun yapanlara. Tek sıra böyle ince olarak dizilen poşetler gibi üst üste koyup buzluğa alacağım. Çünkü neden? Kuru, donduğu zaman ben onları ihtiyacım olacağı kadar şöyle bir kare bıçakla falan kesip alıyorum. Siz de böyle yapın. Çok da yer kaplamıyor.
Mesela buradan bir, iki, üç poşet çıksa bana yeter. üç poşette, orta boy poşette çok çok iyi. Görüşürüz. Yapanların ellerine sağlık. Evet, salçam güneşten faydalanıyor. Şu an üçüncüyü karıştırdım. Arkadaşlar ben tuz koymayacaktım ama şu an biraz şu kadar, bir avuç kadar koymayı düşünüyorum. Biraz daha sulansın. Tuzun yakacağını biliyorum. Daha çabuk kuruması için. Gördüğünüz gibi az da olsa bir kaya tuzu koyayım. Kaya tuzu çünkü koruyucu özelliğe sahip. Bildiğimiz sofra tuzları gibi olmuyor. Bozulmasını engelliyor. Buna bile az yine de yeter diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi kenarları kurumaya başlamış tepsinin. Tepsiye tutulmuş salçalarım. Çok fazla bir tat vereceğini, yani tuzlu olacağını zannetmiyorum çünkü az attım. Görüşürüz. Yapanlara afiyet olsun, bol bereket olsun. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Evet, üç poşet böyle biber salçam oldu. Birazdan buzluğa kaldıracağım. Bunu da çekip göstermek istedim size. Tahminim doğru çıktı.